Selamlar. Bugün sizler için Valorant'ın Avrupa sunucusunda Top yüze girebilmeyi başarmış Türk oyunculardan bahsedeceğim. Bu oyuncular arasında tanıdığımız ve sevdiğimiz isimler var. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Kanalımda dört kişiye bin iki yüz elli Valorant Point hediye ediyorum. Bu yüzden katılmayı unutmayın. Sabitli videoda ya da aşağıdaki sabitli yorumlarda linkini bulabilirsiniz ve o videodan katılım gösterebilirsiniz. İsterseniz gelin bakalım kimler girebilmiş bu listeye. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ee, ben de onların arasında yer almak isterdim ama benim aim'imde ancak bu kadar oluyor. Daha fazlasında da çıkamıyorum. O yüzden birazcık da onları konuşalım. Ee, e-sporcu olan onlar. Şimdi şu şekilde bakıyoruz listeye. Birinci sırada normalde aimdll var. Kendisinin puanı bin yirmi bir civarında bir şey olması lazım. Ama uzun zamandır turnuva olaylarından dolayı Ranked giremiyor. Bu yüzden de birinciliği başkası almış gözüküyor. Kendisi de derecesiz gözüküyor. Herhangi bir maç attığında o birinciliği alacak. Kaybetse de kazansa da alıyor. Çünkü bin yirmi bir puanı var. Bir de şu şekilde bir şey yapıyorlar. Radiantlar e, birinci sıraya ya da ilk ona yerleştirdikten sonra hesaplarında oyun oynamayı bırakıyorlar. Neden onu da söyleyeyim. Bir oyun kaybedince onlardan otuz beş kırk puan gidiyor. Bir oyun kazanınca onlara on beş puan geliyor. Bu yüzden, e, bir oyun kaybettiklerinde, e, kaybettikleri puanı üç binde falan toparlayabiliyorlar. Bu yüzden girmek istemiyorlar. Çünkü oyun kaybederlerse çok fazla düşüyorlar. Bu yüzden genel olarak artık ranked girmeyi bırakıyorlar ve bu şekilde de işte sıralamada kalmış oluyorlar. Riot da bu yüzden bir hafta sınırını getirdi. Bir hafta boyunca işte, e, yani o hafta oyuna girmek zorunda, yoksa derecesi de düşüyor. Şimdi isterseniz gelelim bakalım. E, burada birinci sırada dediğim gibi B B L aimdll var. Şurada gördüğünüz gibi, e, altıncı sırada Big Aslan var. Görüyorsunuz. E, kendisi bu sıralamaya girdi. E, onun dışında şuraya bakıyorsunuz. yedinci sırada Os Muj var. E, Other Side'ın Muj oyuncusu var. sekizinci sıraya bakıyoruz. Fred burada. E, daha sonra ikinci sayfaya bakıyoruz. E, Draven aslında yani Draven, e, bir öncekinde altıncı sıradaydı. Sanırım bir oyun kaybettiği gibi onuncu sıraya düştü. Burada olaylar böyle işliyor. E, onun dışında on birinci sırada Oksijen Türko var. on ikinci sırada Forever var. Gördüğünüz gibi ilk onda bile bir sürü oyuncumuz var. Şurada bakıyoruz. üç tane var. aimdll'i sayarsak dört ve şurada Draven düşmüş ama onunla birlikte neredeyse dört ya da beş oyuncumuzu ilk ona sokabilmişiz. Onun dışında aşağıya doğru bakıyorum. E, Sterben on altıncı sırada. O da turnuva yoğunluğundan dolayı giremiyor. Yoksa yine ilk onu zorlardı. Burada gizli ajanlar falan oluyor. Yani bunlar bildiğimiz isimler olabiliyor. Biz onların, e, yani hi-, şeylerini görebiliyoruz. Kariyerlerini görebiliyoruz ama kim olduklarını bilmiyoruz.
O yüzden hani belki ras falan vardır. O yüzden biz göremiyoruzdur. yirminci sıraya bakıyoruz. Ivy Wood var. Wood'un da yirminci sırada olduğunu görüyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. Lurzi var. Lurzi de yirmi ikinci sırada. Aşağıya doğru bakıyorum. Bu arada benim görmediğim biri olursa lütfen bana aşağıya yorumlara yazın. Ee, abla sen körsün de deyin, yani o şekilde söyleyin bana. Ben oradan, e, araya katayım, hemen aşağıya not alalım, alalım onları çünkü başka türlü olmayacak. otuz sekizinci sırada, e, Ivy de The Caddy var. The Caddy de otuz sekizinci sıraya girmiş. Diğer kısma bakıyoruz. kırk birinci sırada Oxygen Glowy var. E, aşağı doğru indiğimizde Oxygen Zistü'yü görüyoruz kırk dördüncü sırada. kırk beşte Mersa var Galacticos'tan. kırk sekizde Mini var ve, e, diğer sayfaya bakıyorum. ellinci sırada Brasco var. E, onun dışında elli dörtte, e, Futbolistin Moju var. E, elli beşte Kiwi var şu anda. elli altıda Destructive var. Aşağıya doğru iniyorum. Bu arada, e, bu şekilde liderlik tablosunun bitmesine iki gün kaldı. Bunların sıralaması değişebilir. Ben sadece bugün için bunun videosunu çekiyorum. Ama genel olarak buna yakın bir, e, puanda bitireceklerdir. Diğer bir sayfaya bakıyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Laures'i görüyorum altmış altıncı sırada. Ee, onun dışında bakıyorum. Bir sonraki sayfaya bakıyorum. Direno'yu gördük yetmiş altıncı sırada. Ee, onun dışında şurada Fenerbahçe'nin Becix'ini yetmiş dokuzda gördük. Bir sonraki sayfaya bakıyoruz. sekseninci sırada Ivy'nin, nasıl okuyacağım bilmiyorum. Ee, Yike şeklinde falan mı okunuyor bilmiyorum. Lütfen bana bunun okunuşunu da yazın. Gerçekten okuması çok zor. Ee, bilmiyorum. yüz yirmi oyun kazanmış. Diğerlerine göre çok daha fazla ama çok fazla kaybetmiş demek ki seksene düşmüş. seksen birinci sırada Deep Mans var. Aşağıya doğru iniyorum. Yine gizli ajanlardan da Türk olanlar olabilir bu arada. Ee, aşağıya doğru iniyorum. Başka var mı diye bakıyorum. doksan sekize B B L Aslan Maşadov girmiş. O da turnuvalardan dolayı çok geriye düşmüş. Normalde yine o da, e, daha da yüksekteydi diye hatırlıyorum. Geriye doğru baktığımızda zaten yüzü geçmiş oluyoruz. Bu şekilde de bir sıralama var. Dediğim gibi birinci sırada B B L aimdll olacak. İkinci sırada işte Big Aslan, Muj, Fred. E, aşağıya doğru baktığımızda Draven, Oksijen Türko, Forever, bir sürü Türk oyuncumuz var ve bunlar bizi temsil ediyorlar. Biliyorsunuz ki geçen sene birinci olan aimdll olmuştu. Bu yılda birinciliği kaptırmıyor. Sadece bir maç atması yeterli. Bir maçı attığında eminim ki o da yine bu şekilde birinci olacaktır.
Evet, videomun sonuna geldim. Bugün sizi e, Avrupa'da Top yüze girebilmiş Türk oyuncular hakkında bilgilendirdim. Umarım işinize yarayan, beğendiğiniz bir video olmuştur. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca videoya like ve yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. E, beni desteklemek için adımın yanındaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Aynı zamanda aşağıdaki Buy Game butonundan bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.